Herkese merhaba arkadaşlar, ben İnanılmaz Oyuncu'dan Mert ve bugün sizlerle e, One in the Chamber oynuyoruz. E, yanımda kimse yok. İnşallah hack de yoktur oyunda ve başlayalım. E, baya neyse. Baya bir gün oynadım. E, alıştım oyuna ve neden ben Optifine'ı e, C T R L tuşuna ayarladım bilmiyorum. Eşya. La, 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 görmedim abi, abi bir dakika abi, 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 abi. Oğlum Optifine'ı ayarlamam lazım ya. Aha, hack galiba. Ya abi koşamıyorum. Tamam, öldürürseler öldürsünler. Şunu bir F yapalım. Kasıyor mu sanki ya? Ha, hack işte. Al. Sinir oluyorum şu One in the Chamber'a hack'le girenlere. Tamam, Hunger Games'te anlarım, M C S G neredeyse izin veriyor gibi. Çünkü kimseyi banlamıyor. Da şimdi burada abi One in the Chamber'da hack mi olur ya? Gelip burada işte hızlı vurma hilesi falan açıyorlar. Tamam, Hunger Games'te anlarım, yapamıyorsundur. İşte e, piçlik yapıyorsundur falan. İlla her, her türlü hack yapıyorlar. Onda yap, e, onda yaparsa onda da yapıyor. Bunun adminleri de şey, Jerry ile Harry. Umrunda bile değil, götünde değil adamlar. Hack olup olmaması. Kesiyorlar. Kakarota benim arkadaşlar. E, yandan bakabilirsiniz yani puana. Allah ya, vurmayın be kardeşim. O beyazı da hack olabilir, bilmiyorum. Herkese ekliyorum. Gelin ne yazıyor benim yazıyor. Yok arkamda biri ve mouse takılıyor. Mouse al kendine gel. Şimdi güzel bir moting yapmam lazım. Mod, mod, o ne lan? Şey işte dönerek vurma yapmam lazım da hiç uğraşamam. Bir ara yaparım. Gel lan gel. Gel amına koyayım. Gel. Abi mouse'da mı bir şey var yoksa video çekme programından? Bu arada yeni programa geçtim arkadaşlar. Kastırmıyor e, Camtasia kadar. Gel lan gel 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 gel. Gel. Amına koyayım. Tabi tabi tabi. Biplerim belki. Ne bileyim, belki editleyemem. Uğraşamam. Ah, alamadım. Ee, arkadaşlar programımızın ismi Action. Ee, Allah. Ah, öldüm. Ee, öneriyorum arkadaşlar. E, kırk F P S veriyor ama e, video çekerken ben de e, gene de kas, kasmıyor yani. Ya mesela e, Bandicam'de falan o kadar F P S'de ağzına sıçıyordu oyunun. Öldüm. Tamam. Ee, Arkadaşlar bu arada Dissing'e başladım ve bitti oyun. Neyse. Dissing'e başladım. E, Team Hippo'da artık e, banner falan yapıyorum ücretsiz olarak ve ücretli seçeneklerimiz de var tabi. E, hemen ben başka bir tanesine gireyim. Şimdi hangisi daha dolu? Birinci, tamam. E, daha kaç saniye var ya? İnşallah başlar hemen. Ha, on saniye iyi. E, durdurmama gerek yok. <clears throat> İşte e, çok fazla ücretsiz geliyor. Hiç ücretlerden gelmedi. E, çünkü millet hemen ücretsize koşuyor. O yüzden e, yakın zamanda ücretsizi kapatacağım. Çünkü arkadaşlar bayağı yoruluyorum. Herkesin e, şey yani saniyede ay, e, sa- saat başı bir kişi falan geliyor. Burada lag var bu adamda ve ölmüyor. Hacker galiba. Yok değil. Lan öldüremedim ya. Şu önünü kesmem lazım. Adam canını doldurmaya çalışıyor galiba. O siktir. Bu adam bizi keser. Hadi. Hadi abi. Ah. Başkası kesmiş ya. Ümitlendim o kadar. Bu hack, hackti galiba bu. Aha, aha gel gel abi gel. Gel gel. Lan vursana vur. Lan. Ah. Ah gel. Gel. Ah. Süper. Ee, hadi. Arkadaşlar e, önceden hep birinci falan oluyordum. Videoda neden olamadım bilmiyorum. Hack diyorlardı. E, bunu da buradan bildireyim. Zaten videosunu da çekiyorum. Artık dursunlar hacklemeye izliyorlarsa. Gerçi bunlar sürekli İngiliz oluyor. Alakası yok. E, server gene Tizgeriyen bir M C S G'de oynadık. Gerisi hep bu serverda. Çok seviyorum bu serverı. Çok da güzel bir server. Ve kestim. Ah. Okta biraz kötüyüm. Ama P V P o kadar da kötü değil. Bak. Uf, ok götün arasından geçti. <laughs> Neredeyse. Neyse. Abi çok bir şey yapıyorum ya. Bir de e, herhalde öldürünce e, şey e, can doluyordu. Galiba öyle. Bak bu adamda kesin aimbot var. Çünkü ikide bir geldiğim gibi bakın üç üç vuruşta aldı. E, normalde ben dörtte falan alıyordum. Hadi be, tutturamadım. Ah, son dört kişiymişiz zaten. Bir tane fake olabilir. Geçen elde de vardı galiba o adam.
Uhu. Ama ben kesmemişim ya. Of, bu adam hack değil çünkü bana vuramadı az önce. Zaten vuramıyorsa hack değildir. Niye kapatsın ki hack'i? <clears throat> Çok hack var işte burada da. One in the Chamber'da, Herobrine Chamber'da çok görmedim. Anca bir işte e, şeyde Spleef'te falan e, işte hile yapıyorlar. Bu arada arkadaşlar e, gelip de bana Skype'tan şey yazanlar olmuş. E, sen hilesin. İşte e, ondan sonra cıma e, iki videom var. İşte yetmiş abonem falan var demişler. E, ben durumu zaten izah ettim videolarımda. E, eski kanalım vardı ta- e, arkadaşlar. Bak gene bu adam. İkimiz mi kaldık? Allah kahretsin ya. Ben nasıl keseceğim şimdi bunu? Adamın puana bak. Hack. Of, nasıl aldım nasıl? Ha, şu girmedi. Ha, oradan. Ah bak. İşte arkadaşlar e, e, öyle. Steve diye bir tane kanalımız vardı. İşte onda da şimdi uzun hikaye. Ayrıldık ondan da. Bayağı bölündük. Kanal duruyor ama e, kimse video çekmiyor yani. Artık bitti o kanal. Baksanıza adam nasıl geçiriyor ya. Alakası yok şeyle, prolukla. Hack bu adam. Hekim. Adam hekim. Doktor. Tamam vurmayın. Sıkıldım ya. Arkaya da müzik koyarım zaten. Ben kötü gidiyor. Lan lan var ya senin. Hadi öldür öldür de başka bir tane oyuna geçelim. Hoppa. Bak gene olmadı. E, okta bir şey yok ama e, P V P'de var herhalde hack'i. Bakın az önce vuramadı. Ama baksanıza nasıl vuruyor. Kaç blok öteden vuruyor ya. Neyse hadi son kez vur. Götlek herif seni. Ah. Ah, al işte. Tamam bir el daha atalım. Ee, ondan sonra da zaten e, bitiririm videoyu. Ne kadar olmuş şimdi bakmak istemiyorum da. Neyse direkt ben bir server'a giriyorum. Dırın. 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 Hadi. Bu arada arkadaşlar e, film çekecektik. Bir kanal vardı. E, ama olmadı. Sinir krizi geçirdiğimden dolayı e, çekmedik. Ve hiçbirisine bir kişi bile girmedi. Artsın şunlar. Videoyu nasıl duraklatıyorduk ya? Neyse. Ee, hangisine girsek? Adam buna girdi, ben de buna gireceğim. Ve en sevmediğim maplerden birisi de bu.
F dokuz muydu, F on muydu bilmiyorum. Ee, o yüzden durdurmayacağım videoyu. Sonra bakarım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir program. Ee, bir de artık şeye başlayacağım. Ee, Hunger Games'in e, o bölümü silmem lazım. Çünkü artık sadece kazandıklarımı koyacağım. Ee, çünkü eğlenceli olmuyor. Ee, on dakikalık bir video yani sevilmez. O yüzden onu silebilirim. Yerine başka kazandıklarımdan koyabilirim. Gerçi hiç çekmedim ama yani girip de kazanırım da koyarım falan. Hunger Games'te de o kadar iyi değilim. E, çünkü bir sürü hack var M C S G'de. E, başka güzel server da yok zaten M C S G gibi sunan böyle. Ama çok hack var artık, adminleri de buna bir son demesi lazım. Para kazanıyorlar diye yani e, banlamıyorlar hiç kimseyi. Ve başladık. O bayağı kişi değil. Arkamda yok. Bir kişi bir kişiyi kesmiş. Şimdi bir kişi daha kesti. Gel buraya babam. Gel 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 gel. Kaçma kaçma. Bak bak. Nasıl vuruyor ya. Hadi be. Allah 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 Allah. Adam hack değil arkadaşlar. Herhalde pro gibi bir şey. Çünkü ne? Bağlantı. Oh. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.